Merhaba arkadaşlar. Bugün bizlere çok sıklıkla göndermiş olduğunuz bir video üzerinden konuşma yapacağız. Türkiye Uzay Ajansı Başkanlığı yapmış olan Serdar Yıldırım Bey'in yapmış olduğu bir konferanstaki ilgili kısa bölümü gönderiyorsunuz sürekli. Orada da ifade edilen konu neydi? Hemen özetleyelim. İşte birileri, özellikle Amerika vesaire gibi teknolojiye sahip olan ülkelerden bazıları, süper güçler bunlar. Bazıları uydulara göndermiş oldukları çeşitli silahlarla, yani uydular üzerine yerleştirilmiş olan silah mekanizması var. Bunları bir tabancanın şarjörü gibi düşünebilirsiniz. Ve bu şarjör içerisine kurşun yerine bugünkü var olan sokak lambaları boyutundaki titanyum alaşımlı malzeme ile yerleştirilmiş kurşunlar diyelim, yani bu şekilde doldurulmuş olan şarjörler olduğunu düşünüyorlar. Düşünüyor, öyle anlatıyor. Ve bu anlatımı sırasında da şunu söylüyor. İşte bu teknolojiye sahip olan ülkeler istediği an, istediği ülkeye bu göndereceği titanyum alaşımlı bir bakıma da olsa kurşunla, silah ile ateşleme yaptığında o ülkenin hangi coğrafyasına o kurşunu yere, karaya saplarsa diyor, o saplanacak olan çarpışma esnasındaki yüksek şiddetli bir deprem tetiklediğini, bu sebeple de depremler yapabileceklerini vesaireyi anlatıyor o konferansındaki konuşmada. Ama bunu devam eden cümlesinde de şöyle tamamlıyor. Diyor ki işte bu teknolojiye sahip olan ülkelerin hiçbir şekilde önüne geçemeyiz. Bu silahı ateşlediği anda fark edemeyiz ve bu gibi bir teknolojiye sahip olan ülkelere karşı aciziz. Elimizden de bir şey gelmez diyor. Ne yapabilirsiniz diye o konferans sırasındaki katılımcılara da kendince bir soru yöneltmiş oluyor. İşte bu ilgili bölüm, konferans sırasındaki ilgili yaklaşık 2 dakika bu bölümü kesip sürekli bizlere atıyorsunuz. Bak hocam diyorsunuz, işte bu şekilde de bir deprem tetikleme yapılabiliyormuş. İşte farklı frekanslarla biz çünkü olmayacağını söylediğimiz için bize alternatif deprem nasıl yapılabiliyor diye de bu paylaşımları gönderiyorsunuz. Ama buradaki bizim ilk etaptaki eleştirimiz şu yönde olacak. Bu açıklama sırasında Sayın Yıldırım'ın yapmış olduğu vehameti biz kabul etmiyoruz. Çünkü eğer ki bir kurumun başında bulunuyorsan, ki eğer ki ve yine o kurum uzay ajansı ile alakalı teknik bir kurum ise, bu teknik kurumun başında muhtemelen kendisinin de mezuniyeti, branşı yine tekniktir. Böyle bir yapının başına getiriliyorsa diye düşünelim. Teknik olan bir konunun olduğu bir alanda biz neyi biliyoruz? Bundan korkulacak olan bir durumun olmadığını biliyoruz. Neden? Eğer ki bir konuyla alakalı teknik bir mühendislik icat edilmiş, ürün geliştirilmiş ise yine aynı teknik mühendislik ortaya koyularaktan o tehdit ne ise o tehditten bertaraf edilecek olan teknolojik üretim de sağlanır diyoruz arkadaşlar. Yani bu hiç de öyle imkansız olan bir teknoloji değil. Bu sebepten dolayı da eğer bir ülke böyle bir silaha sahip ise bizim de bundan korkmamızı gerektiren bir durumun olmadığını ifade ediyoruz. İlgili devlet yöneticileri, konuya eğilir, bütçe ayırırsa işte bu gibi silahlara karşı savunma mekanizması da geliştirilir. Ateşleme yaptığı an ilgili uydudaki o diyelim ki kurşunlar, yani o lamba direği boyutundaki titanyum alaşımlı malzeme herhangi bir coğrafyaya ateşleme yaptığı an benim uzaya yerleştirebileceğim bir gözlem aracıyla bunun harekete geçtiğini ve bu hareket ivmesinin de, yani rotasının da benim ülkeme doğru yöneldiğini tespit ettiğim an ülkemde yerleştireceğim, yani önceden çalışaraktan savunma mekanizması kurduğum an oraya göndereceğim sinyal ile var olan savunma mekanizması harekete geçirilir ve bana karşı gelen, yani bana doğru yönelmiş olan bu tehdit de istenilen yükseklikteki bir alanda da bertaraf edilebilir. Yani bunların hiçbiri öyle korkulacak teknolojiler değil arkadaşlar. Bunları bir kere bilelim. Buna niye cevap veriyoruz şu anda? Çünkü herkese tek tek cevap vermektense bu anlamda bir video yaparak herkesin bunun cevabını almış olmasını sağlayalım diye bir video çekelim dedik. Çünkü sıklıkla atıyorsunuz. Yani özellikle biz şu HAARP konusu frekanslarla olmaz dediğimiz andan itibaren bize bu videoları sıklıkla atmaya başladınız. Bak böyle de oluyor deprem. Hani deprem olamazdı. Sanki biz deprem tetiklenemez demişiz gibi. Bak bu yöntemle deprem yapılabiliyor diye bunları sıklıkla bize atıyorsunuz. Umarız daha fazla bu yönde bir eğilim içinde bulunulmaz artık diyerekten genel bir cevaplandırmış olalım. Bu konuyu da bu şekilde <laughs> tamamlayalım. Sonuçta bu projenin adı THOR Projesi. THOR Projesi dedikleri zaman bir de bunu bir filmde de yer ettiler. G.I. Joe 2 filminde de, yani misilleme filminde de bunu yer edinince şimdi herkes de sandı ki bu teknoloji kullanılıyor vesaire. Film çünkü 2013 yapımı. 2013 günümüzden 10 yıl öncesinin yapımı. Filmleri biz biliyoruz ki arkasında uluslararası bir akıl vardır. Bu akıl eğer bize görsel anlamda bunu servis ediyorsa bilin ki zaten bu teknolojiyi üretmiş demektir. Yani üretmeye başlıyorum değil, ürettim, tamamladım. Bunu kendi bünyemde belki de envantere soktum. Belki uyduyu bile attı. O sorun değil diyoruz biz. Bu anlamda bize bunun işaretini de vermiş olabilir. Bunu da değerlendiririz. Bunu da anlamlı buluruz. Bir film aracılığıyla veya işte görsel sanatla bize bunu bilgi olarak vermiş olması anlamlıdır. Biz bunu herhangi bir şekilde reddetmeyiz. Ama bunun korkulacak bir boyutunun olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. İşte bu gibi bakın bir anda servis edilmeye başlandı o ilgili, yani Sayın Yıldırım'ın konuşmasındaki ilgili bölüm. Burada neyi görmemiz lazım? Burada bir el bakın tüm sosyal medyaya bir anda servis edebilecek gücü var demek. Ve bu servis edilen bilginin de hiç de öyle bizim psikolojimizi, moral ve motivasyonumuzu yükseltecek bir boyutta olmadığı, tamamen direncimizi yıkmak üzere olan bir paylaşım olduğunu görmenizde fayda var. Burada da şunu anlatmaya çalışıyoruz. Evet, bir afet bölgesi var. Afet bölgesinde olmayan diğer insanların da direncini, moralini, motivasyonu düşürmesiyle alakalı birilerinin psikolojik harp saldırdığını görmemiz gerektiğini ifade ediyoruz. O yüzden sizlerden ricamız bu gibi paylaşımlara itibar etmeyin. Teknik konulardır. Teknik konu olduğu için korkulması hiç gerekli olmayan konulardır. Siz bunları ne kadar çok paylaşırsanız gerek bize güvendiğiniz için gerekse de diğer takip ettiğiniz araştırmacı yazarları da bunları illaki gönderiyorsunuzdur çünkü. Onları da bu anlamda hem sıkmamış olun hem bu paylaşımları çoğaltaraktan kendi sayfalarınızda bile yayınlayaraktan genel çoğunluktaki kitleye bunlar ulaşınca insanlarda çaresizlik psikolojisi oluşuyor arkadaşlar. Çaresizlik psikolojisi oluşunca insanın zaten moral ve motivasyonu düşmesi, isteksizliği, yani var olan sorunu çözebilmeyle alakalı bir arzuyu, bir isteği ortaya koyabilme gayretini yıkar. Bunun da olunmasını isteyen bazı gruplar olabilir ama biz de elimizden geldiği kadarıyla sizlere diyoruz ki bunların teknik konusu olduğu için teknik çözümleme ile alakalı savunma mekanizması da her zaman geliştirilebilir. Sağ olsun ülkemizde de yeterli yetişmiş olan teknik personelimiz var. Prof seviyesinden öğretim üyesi seviyesine kadar, yani bizim ülkemizde bu anlamda boş veya geri kalmış değil. İrade meselesidir. İrade koyulduğu zaman bu gibi teknolojilerin önüne geçilir. Adamlar istediği kadar saldırı silahı üretsin, sorun değil, ama ben o saldırı silahının üretildiğini teknik anlamda biliyorsam bunun teknik çözümünü de yapabilirim demek. Çünkü Sayın Yıldırım da neyi söylüyordu? Ben bu raporları gördüm diyordu. Raporları görüyorsa orada teknik formüllere de sahip demektir. O zaman bunu sen kendi laboratuvarına getirirsin. İlgili yetkili teknik personelle bunu kararlaştırırsın. Bir metot çıkarırsın savunma sanayisiyle alakalı veya savunmayla alakalı ve bu gelecek olan tehdidi bertaraf edecek çözümün de elinde hazır olmuş olur. Korkulacak bir tablonun da olmadığını birileri netleştirmiş olur. Yani o yüzden sizlerden ricamız bu gibi dezenformatif veya psikolojik harp teknikleriyle yaklaşılacak olan konulardan uzak durmanız. Çünkü aynısı Simpsons'lar üzerinden de yapıyorlar. Bunlar psikolojik harp metotlarıdır. Adamlar yapıyor. Adamlar planlamış. Adamlar yıllar öncesinden bunun işaretini vermiş vesaire. Evet, veriliyor mu? Veriliyor. Biz bunu inkar etmiyoruz. Ama bunları bu gibi afetlerin olduğu dönemlerde paylaşmanın bir anlamı yoktur. Çünkü kitlesel anlamda diğer arkadaşlarımızı, diğer kardeşlerimizi korkutmuş oluyoruz. İşte korkutmamak için biraz da buralarda hepimizin üzerine düşen sorumluluk bilincine sahip olmak ve bu sorumluluk bilinciyle çeşitli paylaşımları yaparken hassas davranmak gerektiğini düşünerekten sizlere bu paylaşımı yapıyoruz. THOR projesine THOR adı verilmesinin sebebine zaten düşün, o gibi bir titanyumu bir karayla çarpıştırdığınız zaman bölgede zaten ne olmuş olacak? Gözle görülür bir etki olacak. Yani birinin saldırı amacıyla buraya nüfus ettiği aşikar olacak. Ama adamların bu gibi coğrafyalarda veya işte amaçları neyse amaçlarını elde etmek istedikleri coğrafyaya saldırırkenki yöntemleri ne? Saldıralım ama orada birinin saldırdığı belli olmasın.
Bu teknikle yaklaştıkları için zaten anlatmaya çalıştığımız olay işte sıcaklıkla, ısıtmayla vesaire bölge yapmak. Niye? Çünkü bunun kanıtı çok zor oluyor. Teknik anlamda bunun arka plandaki organizasyonuna, operasyonuna bilgi sahibi değilseniz yani bir hedefi suçlayabilmek için ortada neredeyse sıfır niteliğinde kanıt olacak. Adamlar da bu teknolojiyi zaten ortaya koyaraktan saldırmayı amaç ediniyor. Yoksa hepimiz biliyoruz değil mi? Atom bombası atıldı geçmişte. Kimin attığı da biliniyor. O yüzden de muhatap belli. Şimdi günümüzde muhatabın belli olmaması için diğer bu silahı kullanan, saldırı yapan ülkenin veya işte istihbaratın da ben yapmadım diyebilmek için sana kanıt ver demesi gerekiyor. Sen de bu kanıtı bulamamak üzere zaten adamı kullandığı tekniği bilmiyorsan kanıt da bulamazsın ortada. Ve adam da bu sayede yapmak istediği zarar neyse bu zararı da vermiş oluyor. Ama düşün, o ifade edilen titanyum alaşımlı gibi bir malzemeyle çarpışma olsa zaten kendilerini deşifre ederler. Bu teknolojiye kimler sahip diye hemen dönüp baktığınızda ilk kötü ilk 5 ülke sayarsınız. Arasından bir iki tane eleme yaptıktan sonra zaten faili bulmuş oluyorsunuz. Yani kişiyi yakalamış oluyorsunuz. Delili ve kanıtı olmuş oluyor. Bunun olmamasını istiyor onlar da. O yüzden bu yöntemlerle zaten saldırmazlar. Onu da söylemiş olalım. Bunu ifade edelim. Yani o ifade edilen titanyum alaşımı fay hattının olmadığı bir karanın olduğu yere düşse deprem mi olacak? Hayır. Çarpışmanın vermiş olduğu titreşim ortaya çıkacak. Bunu da bu sayede ifade edelim. Yani bu gibi söylemleri lütfen pek fazla dikkate almayın. Konu teknik ise her zaman için teknik bir silah üretildiği zaman teknik bir savunması da bunun her zaman olur. Yani biliyorsunuz işte tez antitez gibi, işte zehir panzehir gibi düşünün. Bunların hepsinin savunması olur. Hiç de öyle korkulacak olan bir durumlar değildir. Bu konudan dolayı herkes müsterih ve soğukkanlılığı lütfen korusun diyerek bu yapmaya çalışmış olduğumuz uyarı videomuzu da bu şekilde tamamlamış olalım arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.